Arkadaşlar merhaba. Ben size şimdi makarna. Bunu tut. Şimdi bu bunu temizliyorum. Tamamdır. Şimdi yemek yapacağım. Sen hayatı oynatıyor musunuz? Tabii bu tıkayacağız. Tabii tutamızda. Sen yavrum benim ders. Hadi yemek yapacağız. Hadi yavrum ders. Ders. Ama biraz çok doğru yapıyorum ama wow. Bana on çok ben. Ay kırmızı tabii ki. Kırmızı da soyacağım. Ne zaman? Soyuyorum, soydum. Başından orada duruyor. Oynayacak. Geçiyorsun oraya. Yemekçinin hiç işini bir şeyini yemiyorsun anne ya. Ama yedim. Yamazsın anne. Dişini mişini yemek yok. Değil mi? Sana. Değil mi? Sana dedim.
O benim sesimi dinlemeyecek. Yapamayacağım. Bak düştü senin üstünden değil mi? Takıldı düştü. Değil mi senin üstünden? Takıldı gitti bak. İstemiyor. Bitti. Gördün mü bak. Bitti senin üstünden bitti. Ben sana yattı demiştim. Durmadığın için gitti. Gördün mü? Seni yeniden yapacağım.
Benimle mi kavga ediyorsun, kendinle mi?
Seninle.
İyi de ben hiçbir şey yapmadım. Sen bana rahat dur dedim diyorsun. Bana rahat dur falan demedin ki.
Bunu yedim bunu.
Sen onu arıyordun. Ben de sana yardımcı olup önüne koydum sadece.
Dur. Ama yeme.
Ellemeden nasıl senin önüne vereceğim onu ben?
Ama bak da yeme. Onu verirsin sonra da bırakıyorsun diye.
Hop diye bıraktım zaten ben de. Sen şimdi ne yapıyorsun?
Makarna.
Ay bir türlü yapamadım mı makarnayı canım?
Yapamadım. Çünkü çok kadar. Döküyorum.
Hadi bakalım.
Başıtım da orada oynuyorsun ama uçuyorsun.
Papi seni seyrediyor ne yapıyorsun diye.
Ama zaten ne diyeyim mama yapacağım.
Şaşkın şaşkın bakıyor sana.
Aa, başı çok komik. Bana bakıyorum. Çok komik.
Şaşırdı mı Papi? Evet, Papi çok şaşırıyormuş sen ne yapıyorsun diye. Bu seferki rengarenk oldu Lina. Çok güzel yaptın. Tebrik ederim.